Değerli öğrenciler, geçen dersimizde şekil beş altıda spermatofitlerde hipotetik olarak ovülün nasıl meydana geldiğini beş farklı aşamada incelemiştik. Bundan sonraki aşama tohumun oluşmasıdır. Tohum, döllenme sonucu ovülün değişimi ile oluşur. Tohumlu bitkiler, tohumların oluşum şekline göre iki divizyoya ayrılmaktadır. Bunlardan bir tanesi Coniferophyta ya da gimnosperm olarak bilinen açık tohumlular. Bir diğeri Magnoliophyta veya angiosperm olarak bilinen kapalı tohumlulardır. Tohumlu bitkiler ile tohumsuz bitkiler arasında geçiş oluşturan bitkiler ise ayrı bir divizyo içerisinde ele alınmaktadır. Bu divizyoya da Progymnospermophyta denmektedir. Şekil beş altıda integüment ve mikropilin evrimi ile sonlanan ovülün evrimsel gelişiminde integümentler, megasporangium, gametofit ve arkegoniumların ilkel tohumlu bitkilerde ovülü oluşturduğundan bahsetmiştim. Şimdi şekil beş onda çiçeksiz tohumlu bitkilerdeki ovülün gelişimi ve ovülden tohumun oluşumunu inceleyelim. Şekil beş on A içerisinde bir megasporangiumu görmektesiniz. Megasporangium en üstte bir tozlaşma damlacığı, iç kısımda da megasporosit taşımaktadır. Tozlaşma damlacığının daha önce gördüğümüz şekil beş birdeki Lignophyta soy ağacının bir apomorfisi olduğunu unutmayalım. Megasporosit ise megasporun ana hücresidir. iki N genomludur ve henüz mayoz bölünmeye uğramamıştır. Megasporangiumun dış çeperine şekil beş altıdaki evrimsel aşamanın en sonundaki integüment ve mikropil evrimi aşamasında integüment dendiğini daha önce de söylemiştik. Megasporangium bu bitkilerde aynı zamanda nucellus doku olarak bilinir. Nucellus, megaspor ana hücresinin gelişip gametofiti ve arkegoniumları meydana getirirken kullandığı bir besi dokudur.
Bazı bitkilerde gametofitin en dışında hala muhafaza edilir. Embriyo gelişim esnasında gametofitten aynı zamanda megasporangium aşamasından kalmış olan nucellus dediğimiz bu dokuyu da besin olarak kullanarak gelişimini devam ettirir. O halde embriyoyu besleyen ve koruyan bir doku daha karşımıza çıkıyor. Bu dokunun ismi nucellus'tur. Megasporosit hücre mayoz bölünme ile nucellus doku içerisinde dört tane haploid hücreye dönüşür. Bu haploid hücrelerden üç tanesi körelirken bir tanesi megaspor adını alır. Megasporun genomik yapısı N'dir. Megaspor etrafındaki nucellus dokudan beslenerek ardışık mitotik bölünmelerle gametofit dediğimiz yapıyı meydana getirir. Gametofit yapı nucellus dokuyu tamamen bitirebileceği gibi bir miktar nucellus doku gametofitin etrafında da kalmış olabilir. Açık tohumlu bitkilerde integüment, megasporangium ve nucellus kalıntısı, dişi gametofit ve dişi gametofitin üstündeki arkegonyumlar hep beraber ovül dediğimiz yapıyı meydana getirir. Bir ovülün tohuma dönüşebilmesi için erkek gametle dişi gametlerinin birleşmesi gerekmektedir. Açık tohumlularda erkek gametler polen taneleri içerisindedir. Değişik vasıtalarla megasporangiumun üst kısmındaki tozlaşma damlacığının uç kısmına düşerler. Tozlaşma damlacığı mikropilin ucundadır. Mikropildeki açıklık ve tozlaşma damlacığı vasıtasıyla polen taneleri megasporangiumun içerisine girerler. Ovülün içerisinde megasporangium ve gametofitin arasında bir boşluk bulunabilir. Bu boşluğa da arkegonyum odası adı verilmektedir. Polenden meydana gelecek polen tüpü içerisinde bulunan erkek gamet arkegonyal boşluğa gelerek oradan arkegonyum içerisindeki yumurta hücresiyle birleşir. Yumurta hücresiyle birleştikten sonra Şekil beş ondaki B ile belirtilmiş aşamalar gerçekleşir. Sperm ve yumurta hücresinin birleşmesiyle arkegonium içerisinde bir zigot meydana gelir. Zigot gelişerek embriyoyu meydana getirirken integümentler arasında yer alan mikropil açıklığı kapanır. İntegümentler dokusal olarak farklılaşarak destek doku elemanlarıyla beraber sert ve koruyucu bir doku olan tohum kabuğuna dönüşür. Megasporangium ve nucellus bu arada dejenere olup kaybolabilir veya daha önce de belirttiğim gibi bir miktar dişi gametofitin etrafında kalabilir. Embriyo, radikula, hipokotil, epikotil ve kotiledonlardan oluşmaktadır. Şekil beş onda çiçeksiz tohumlu bitkilerdeki ovülün ve tohumun gelişimini görmüştük. Şimdi şekil altı on ikide angiospermlerde ovülün gelişimini inceleyelim. Angiospermlerde de çiçeksiz bitkilerde olduğu gibi bir megasporangium bulunmaktadır. Megasporangiumun dış kısmında iki tane integüment olması dikkatimizi çekmektedir. Megasporangiumun uç kısmında gimnospermlerde gördüğümüz polinasyon damlacığı görülmemektedir. Megasporangium aynı zamanda yine nucellus dokusu ismini alıp iç kısmında iki N genoma sahip olan megaspor ana hücresi olan megasporosit yer almaktadır. Megasporosit gelişiminin ilerleyen aşamalarında mayoz bölünmeye uğrayarak dört tane haploid hücreye dönüşür. Bunlardan üç tanesi kaybolurken bir tanesi etrafındaki nucellus dokudan beslenerek megaspor hücre adını alır. Megaspor ana hücre ardışık bölünmelerle dişi gametofiti meydana getirir. Ancak buradaki dişi gametofit çiçeksiz tohumlu bitkilerdeki dişi gametofitten farklıdır. Angiospermlerdeki dişi gametofit indirgenmesi çiçeksiz tohumlu bitkilerdeki dişi gametofit indirgenmesinden daha ileri gitmiştir. Yani gametofitteki hücre sayısı gittikçe azalmıştır. Angiospermlerdeki dişi gametofit aynı zamanda embriyo kesesi adını alır.
Embriyo kesesi denmesinin sebebi bir hücrenin içerisinde çok sayıda hücre veya nükleusun yer almasıdır. Tipik bir angiosperm dişi gametofitinde, yani embriyo kesesinde mikropile bakan kısımda bir yumurta hücresi, onun yanında iki tane sinerjit hücresi, embriyo kesesinin orta kısmında iki tane kutup çekirdekleri, embriyo kesesinde mikropilin karşısına gelen çeperde ise üç tane antipod hücrenin olduğu görülmektedir. Burada görmüş olduğunuz embriyo kesesindeki indirgenmeyi içerisindeki nükleusları ve hücreleri sayarak inceleyelim. Bu embriyo kesesinde en dışta büyük bir hücre, daha sonra iki tane sinerjit hücresi, bir tane yumurta hücresi ve üç tane antipod hücresi olmak üzere yedi tane hücreden oluştuğunu görmektesiniz. Bu embriyo kesesinin içerisindeki nükleusları sayarsak üç tane antipod hücrede, iki tane kutup çekirdekleri, iki tane sinerjitteki nükleuslar ve bir yumurta hücresindeki nükleus olmak üzere sekiz tane de nükleusa sahiptir. Toplamda bu embriyo kesesi sekiz nükleus, yedi tane hücreden oluşmaktadır. Angiosperm ovülünün döllenmeden sonra tohuma nasıl dönüştüğünü şekil altı on beşte inceleyelim. Şekil altı on ikide angiosperm ovülünün içerisinde yer alan dişi gametofitin embriyo kesesi ismini aldığını ve değişik sayıda nükleus ve hücrelerden meydana geldiğini söylemiştik. Angiospermlerde erkek gamet polen içerisinde yer almaktadır. Polen tüpü içerisindeki erkek gamet mitoz bölünmeye uğrar. Mitoz bölünme sonucu iki tane erkek gamet oluşur. Bu erkek gametler polen tübünün mikropili geçmesiyle embriyo kesesine ulaştırılır. Embriyo kesesi içerisine ulaşan erkek gametlerden bir tanesi yumurta hücresiyle birleşir. Diğer erkek gamet ise embriyo kesesinin ortasına doğru hareket eder ve embriyo kesesinin ortasındaki kutup çekirdekleriyle birleşir. Yumurta hücresiyle birleşen erkek gamet zigotu, zigot da gelişerek embriyoyu meydana getirir.
Embriyo kesesinin merkezine doğru hareket edip buradaki kutup nükleusları ile birleşen diğer gamet ise endospermi meydana getirir. Kutup nükleusları N genoma sahiptir. Sperm N genoma sahiptir. üç tane N genoma sahip yapının birleşmesiyle üç N yapıda endosperm dediğimiz bir yapı meydana gelir. Endosperm, tohumun gelişiminin ilerleyen aşamasında embriyoyu çepeçevre kuşatır. Endosperm doku, embriyonun gelişmesinde embriyoyu besleyen bir diğer dokudur. Ovülün en dış kısmını oluşturan megasporangium ve megasporangiumun içerisindeki nucellus doku, endosperm gelişimi ve embriyo gelişimi sırasında harcanarak tükenir. Ovülün en dışında yer alan iki tane integüment, içlerine destek doku elemanlarının da girmesiyle sertleşir ve embriyoyu koruyan bir yapı haline dönüşür. Bu yapıda daha önceki çiçeksiz bitkilerde gördüğümüz tohum kabuğudur. Tüm bu aşamalardan sonra tohum kabuğu, endosperm ve embriyo bizim tohum dediğimiz yapıyı oluşturur. Şekil altı on iki ve şekil altı on beşte göstermiş olduğum angiosperm embriyo kesesi sekiz tane nükleus ve yedi tane hücreyi içermekteydi. Burada görmüş olduğunuz embriyo kesesi tipleri ise farklı sayıda nükleus ve farklı sayıda hücreden oluşan embriyo keseleridir. Bulundukları bitkilere göre bu embriyo keseleri isim alırlar. Bizim genel biyolojiden de bildiğimiz sekiz nükleuslu ve yedi hücreli embriyo kesesi tipine Polygonum yani madımak bitkisinde rastlandığı için Polygonum tip embriyo kesesi denmektedir. Buradaki şekilden de göreceğiniz gibi embriyo kesesini oluşturan nükleus ve hücre sayıları Oenothera cinsinde dört nükleus ve dört hücreye kadar körelmiştir. En fazla sayıda hücre ve nükleusa sahip olan Druza bitkisidir. Bu Druza bitkisinde embriyo kesesi on altı nükleus ve on beş tane hücreden oluşmaktadır.
Şekilden de göreceğiniz gibi bitkiler alemi içerisinde angiospermlerde dişi gametofitin indirgenmesi farklı aşamalarda gerçekleşmiş olup embriyo kesesi farklı sayıda nükleus ve hücreye sahip olacak şekilde körelerek günümüze kadar evrimleşmişlerdir. Bu dersimize kadar embriyoyu besleyen ve embriyoyu koruyan yapılar hakkında farklı canlı grupları içerisinde bilgiler verdik. Embriyoyu besleyen ve koruyan yapıları alt alta yazalım. Bunlardan ilki dişi gametofit, bir diğeri megaspor çeperi, megasporangium, telomlar, integüment, nusellus, tohum kabuğu ve en son gördüğümüz endospermdi. Bunların dışında bir de perisperm dediğimiz doku vardır. Bu doku da angiospermlerde endosperm ve embriyo oluşumu sırasında eğer nusellus doku harcanıp bitmez ve endospermin etrafını saran bir doku olarak tohumun içerisinde kalırsa o dokuya verilmiş olan bir isimdir. Endospermi çeviren anlamında perisperm, embriyoyu koruyan ve besleyen bir diğer doku olarak karşımıza çıkmaktadır.